Beni niye devlet yollasın ya? Ben kendim zaten sosyal güvenlik uzmanıyım. 23 yıldır da bu sektörün içinde paramı zaten kazanıyorum. Para da almıyorum. Ben burada yaptığım her hizmeti, bir de bizim müziğimiz çıktı şu anda, onu da dinleteceğiz. İnşallah sevgili yönetmenimiz hazırlar.
Çok güzel.
Çocuğumuza dokunma diye bir çığlık var. Burada şunu söyleyeceğim. Bizim kimseden bir korkumuz yok. Devlet bizim yanımızda olmayabilir, olabilir de. Bunu da açıklamak zorunda değilim.
Siz bir STK'sınız bir kere zaten.
Ama evet, devlet benim yanımda olmasa da ben devletin yanındayım.
Peki senin yanında olan ve ailelerin yanında olan diğer bir ünlü isim de Oktay Kaynarca. Bir açıklamasını izleyelim bakalım.
Gerekli gördüğüm üzere söylemek gerekir ki sosyal medya hayatımızın bu kadar içinde ve neredeyse artık bir parçamız gibi olsa da aslında çok dikkatli olunması gereken tehlikeli de bir mecradır. Sahte hatta gerçek hesaplardan her türlü kötü niyetli insanların her türlü zarar verecek girişimlerini duyuyor, görüyor, bizzat yaşıyoruz. Lütfen kendiniz de dahil özellikle çocuklarınızın her türlü girişime maruz kalabileceğini unutmayın. Çocuklarınızın kimlerle konuştuğunu kontrol edin. Size yazılan, söylenen şeylerin sağlamasını yapmadan inanmayın. Özellikle tanımadıklarınızın çağırdığı yerlere gitmeyin. Zorunluysanız tek gitmeyin. Dikkat, dikkat, dikkat.
Evet, hep biz dikkat etmek zorundayız. Oktay Kaynarca da çok duyarlıdır.
Evet.
Ve her konuda öyledir ama sadece Oktay Kaynarca değil, biliyorsunuz bu konuyla alakalı birçok ünlü seslerini çıkarttı.
Her konuda değil mi? Hemen bir yorum yapar.
Birçok ünlünün tepkisi var. Çünkü herkesin bir evladı var. Siz de biliyorsunuz yani herkes bir taraftan kalkıp kendini o koltuğa koyduğu zaman sorumluluk sahibi olur. Birazdan onları da göreceğiz.
Ama Bircan Hanım, Oktay Kaynarca dikkat ederseniz üstlendiği rollere normalde silah tutan, mafya sisteminde oynayan bir kişilik görüntüsü.
Evet. Evet.
Ama ben buradan bir daha seslenmek istiyorum. Çocuklar, o kişilik görüntülerin arkasında aslında insanlar var.
Evet aslında.
Bakın Oktay Kaynarca bu insanlardan biri. O hayatında belki mafyacılığı sevmeyen, mafyacılığın da içerisinde o silahları tutmayan bir adam. Ve onu da buradan söyleyeyim. Oktay Kaynarca kendini bilmiş, kendini kanıtlamış, nerede nasıl yürüyeceğini, çamura basmayacağını ve çocuklara çiçek dağıtabilecek bir zekilikte bir insan.
Aynen.
İşte bu şekilde başlayalım. İşte Sayın Oktay Kaynarca bunu başlattı. Hadi gelin köprü olalım. Ben önemli değilim. Ben çekilirim başkanlıktan. Gelin beraber oluşturalım. Gelin başka köprüler kuralım. Çocuklarımız yeter ki kötü yola düşürmeyelim. İşte bu arada Sayın Oktay Kaynarca'ya dernek başkanı olarak, çocuklarımızı sosyal medyadan koruma dernek başkanı olarak bu gösterdiği üstün başarıdan dolayı, üstün cesaretten dolayı teşekkür ediyorum. Neden? Konuşmayanlar var. O az önce gösterdiğimiz Danla Bilişler, Kerimcanlar, diğer ünlülerle samimi olanlar var. Onlara destek verenler var. Destek de verebilirsiniz. Sevebilirsiniz de. Peki niye biz burada Sayın Ece Erken'in Alişan'a ya da Buse Hanım'la ilgili dostluklarını kötülemiyoruz? Sayın Alişan Bey'in, Sayın Buse Hanım'ın niye böyle kötülük şeylerini görmüyoruz? Çünkü onlar anne ve baba.
adayı ama siz değilsiniz. Belki de bundan kaynaklanıyor. Ne dersiniz? Belki de çocuklarınız olmadığı için o hissiyatı taşıyamıyorsunuz. O yüzden çocukların üzerinden ellerinizi çekin.